Sağlık Bakanlığı'ndan muayenehanesi olan hekimlere müjde. Bakanlık muayenehane açma prosedüründeki bazı zorunlulukları kaldırdı. Mevcut muayenehanelere de prosedürlere uyum sağlanması için dört yıl ek süre tanınmasını kararlaştırdı.
Sağlık Bakanlığı ile doktorlar muayenehane açma prosedüründe uzlaştı. Şartlar esnetildi. Bakanlık muayenehanelerin kapı genişliği yüz on santimden az olursa, asansörün genişliği seksen santim az olursa kapatılır demişti. Gereken düzenlemelerin yapılması için de üç Ağustos'a kadar süre tanınmıştı. O süre dolmadan yönetmelik Danıştay tarafından durdurulmuştu.
Bu, bu bölümün elemanları, yani hiçbiri dışarıdan değil.
Danıştay'ın bu kararın ardından taraflar bir araya geldi ve doktorların da talepleri dikkate alınarak yeni yönetmelik hazırlandı. Başbakanlığa gönderilen yönetmelikte binadaki asansörün genişliği en az seksen santim, muayenehanelerdeki tüm kapıların genişliği en az yüz on santim olacak zorunluluğu kaldırıldı.
İlginç falan. Pehriz önermiştik değil mi?
Daha önce yardımcı sağlık personeli istihdamı zorunlu tutuluyordu. Artık bu zorunlu olmaktan çıkarıldı. Yine yeterli fiziki mekan varlığında ayrı ayrı ruhsat almak kaydıyla birden fazla hekim aynı mekanda ortak muayenehane faaliyeti yapabilecek. Düzenlemede mevcut muayenehanelere uygunluk için dört yıl ek süre verilmesi ve deprem raporundan muaf tutulması da öngörülüyor.
Bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Saat başında yine karşınızda olacağız.